Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bezmialem Vakıf Üniversitesi'ndeyiz. Burası benim okulum. Bugün Ramazan şenliğimiz var. Standlar kurulacak Kulüpler Birliği olarak. Bugün size onu vloglayacağım. Çok yoruldum ve çok soğuk. Size ana kampüsü de göstereceğim. Burası Fatih Kampüsü. Bu okulun 3 kampüsü falan var. Birisi Eyüp'te, birisi Sultan Gazi'de. Benim aslındaki kampüsüm Sultan Gazi. Fakat Kulüpler Birliği ile yaptığımız için bu etkinliği şu an ana kampüsteyiz. Size arka kameradan şimdi ana kampüsü göstereceğim. Ana kampüsümüz böyle. Bayağı ormanlık alan gibi <laughs> aynı. Ben seviyorum ana kampüsü. Bahçesi falan çok büyük. İçeride de bahçemiz var aslında. İçeride de bahçemiz var aslında. İç bahçemiz de güzel. Bu okulun tek sevmediğim yanı bir çıkış olması. Yani Çapa tarafına çıkan bir çıkış daha var. Fakat Vatan Caddesi tarafına çıkan tek bir çıkışı var. O yüzden sürekli dolanmamız gerekiyor. Okul kare biçiminde dizayn edilmiş. Ama güzel. Seviyorum bu okulu. Biraz böyle tutayım size. <laughs> İnsanların bana bakması da çok garip geliyor. Okulda video çekmek çok garibime gitti ama olsun. İlk defa okulda çünkü video çekiyorum. Öyle. Hadi şimdi gelin sizle şenlik alanına bakalım. Standlar kurulacak. Birlikte standları kuracağız sizinle. Daha sonra şenlik alanındaki her şeyi size göstereceğim. Bütün standları tek tek gezeceğiz sizinle. Bayağı bir kulüp var. Yaklaşık 10 farklı kulüp var şu an bu standta çalışacak olan. Kurulacağı alana geldik. Auditoriumun önündeki açık alana kurulacak. Şu an ufak bir hazırlık var gibi. Panoları falan getirmişler. Çadırları da getirmişler. Şimdi size onu göstereceğim. Öyle. Şu büyük çadırlar açılacak. Buraya bir stand alanı kurulacak. Okulumuzun girişi de burası. İçerideymiş. Şimdi içeri gidelim. Broşürler falan var. Onları katlayacağız. Aha da buldum onları. Günaydın. Günaydın. Çok soğuk, yüzüm dondu.
Kanka kimse yok bu arada.
Dağıtacağımız broşürleri katlayacağız. Birlikte katlayalım. Ben buraları hızlandırırım zaten. Şu kumandayı cebime koyayım da kaybolmasın.
Bu şekilde olacak. Ben dün üşendim, tamam mı, kek yapmaya. Çünkü saat eve gittiğimde kaça geliyordu lan?
Ben dedim sana yapmayacağım zaten diye.
8.30'a falan geliyordu belki de. Geçiyordu olabilir. Ben de gittim Bim'den kurabiye hamuru aldım, tamam mı? Kes, pişir, bu kadar yani.
O fileden alsaydın ya, onunki çok güzel.
Anam ben onların o kadar büyüyeceğini bilmiyordum. Kanka ben onları fırına koydum. Bunlar bir pişti oldular ekmek gibi böyle böyle.
Getirmedin mi?
Getirdim ama size getirmedim.
Asıl bize getirmen lazım.
Zıkkımın kökünü ye. Sana hala sinirliyim.
Ben de eğer bugün sarma olmazsa sarma olmazsa ben de sinirlenirim.
Bir süre konuşma benimle. Bakın böyle.
Onda var.
Bunlardan bir tane örnek alacağım. Benim anı köşem var bir tane. Onu size göstereceğim bir videoda. Özel video yapacağım onun için.
Gelmiş galiba.
Onu da oraya asacağım. Bak şimdi detaylı göstereceğim size.
Bunu koyacağız mı biz ya?
Böyle şeyler var. Böyle küçük şeyler koymuş.
Bence de buna gerek yok ya.
Bunu Hakan yaptı bu arada, düzenlemesini falan. Güzel yapmış, helal olsun. Arada iyi şeyler yapıyor. Bak bunu böyle katlayacağız önce. Sonra arkasını katlayacağız.
Ben niye şifaya kaptırdım?
Bu kadar. Yeni bir görev atandı. Bunları keseceğim. Bakın bunları çıkar.
Sen bunları şey yaptır, ben de yenilerini şey yapacağım.
Aslında büyük bir makas yok muydu? Bu ne böyle börek makası gibi?
Şeyi
Arkadaşlar çadırlar kuruluyor. Sabah göstermiştim size. Yani az önce daha doğrusu sizi ben kestiğim için görmeyeceksiniz. Burada da SKS'den Aybüke abla var. Aybüke ablaya salla. Bu da Meyra. Bizim Kızlar Kulüp Başkanı. Bunları bak paylaşacağım. Bana kimse KVKK'ymış, yok bilmem neymiş <laughs> demesin, tamam mı?
Bir dakika, kulüp sayfasını mı paylaşacağım? Kendi şahsi hesabım.
Yok, ben kendi şahsi hesabımda paylaşacağım.
Kendi şahsi hesabımda beni paylaşabilirsin. Sıkıntı yok.
Tamam. Çünkü ben
Instagram bir vlog çekiyor. Diyor ki KVK falan demeyeyim diyor. Paylaşırım diyor. Ben beni paylaşması selam verdim.
evet. Evet. Böyle tatlı ablalar. Çünkü ben dün 4,5 saat açamazsın şu an.
Ben tazminat davası açacağım.
Tamam dedin çünkü.
Hayır tamam demedim.
Dedin.
Rızam yok.
Dedin. Burası bizim auditoriumumuz. Durun göstereyim. Uzuyor bunlar. Bakın auditorium. Okulumu seviyorum ya. Güzel.
Öyle. Devam edeceğiz bu vlogumuza. Böyle göstereyim tekrar. Buralara masalar gelecek. Buralara böyle ısıtıcılar falan konulacak. Çünkü dışarıdayız. Buz gibi hava. Panolar hazırlanacak. İçeride onları hazırlıyoruz. Sonra göstereceğim hepsini size. Görüşürüz. Arkadaşlar panomuzu yaptık. Bakın. Bakın panomuza. Şunların hepsini tek tek kestik. Şunları. Kestim yarısını. Yarısını ben. Yarısını Hakan. Yarısını farklı kulüpten insanlar kesti. Yani yoldan yardım istedim bir nevi. Şimdi size standları gezelim. Kızlar standların videosunu çeksem sorun olur mu? Siz de görünseniz. <laughs> Tamamdır. Arka kameradan çek. Tamam. Siz hangi kulüpsünüz? Kültür Sanat ve Edebiyat Kulübü. Siz oyun mu yapacaksınız? Yoksa hediye mi?
Biz mani dağıtacağız. Kurabiyelerimiz gelecek onlardan.
Anladım. Çok güzel olmuş standınız. Başka hangi kulüp var? Yeşilay var. Şevval. Gel. Gel. Burası Yeşilay Kulübü'nün standı. Şöyle göstereyim. Arkada panoları var. Kulübünüzü bir anlatsın. Ne yapacağız? Onu anlat. Tamam. İnsanlara Yeşilay'ı tanıtacaklarmış arkadaşlar. Arkadaşlar tanıyor. O yüzden anlatamadı. Bunları da atacaklarmış. Böyle bileklikler, kalemler, rozetler falan var. Arka panoları da böyle. Kulübünüzü çeksem sorun olur mu videoya?
Ya biraz sorun olabiliyor.
Kız ne yapıyorsun?
<laughs> Şaka yapıyorum.
Hadi bakalım sen kulübü tanıt.
Tanıtıyorum.
Ne yapacaksınız anlatın bana. YouTube'a atacağım ama ona göre.
YouTube'a mı atacaksın?
Evet. Vlog yapıyorum.
Hemen anlatıyorum.
Dur.
<laughs> Ne olur.
Evet.
Burası Hemşire Zaten Kulübü. Ama ben doktor değilim. Yani kimse burada doktor olmak zorunda değil. Gönüllülük esaslı bir kulüp. Hijyen eğitimleri yapıyoruz, sağlık sokağı yapıyoruz. Sen biliyorsun zaten.
Hı hı.
Eğleniyoruz şu an. Şu az bir şeyimiz var ama ben kuru yemek getirdim.
Tamam.
Evet, defterlerimizi dolduracağız burayı.
Tamam.
Ay, kameraları çok severim bu arada. <laughs>
Ne dağıtacaksınız ya da ne yapacaksınız insanlara?
Bir tane söz panosu düşündük. Onu henüz koyamadık.
Hı hı.
Ben yeni geldiğim için maalesef. Onu buraya koyacağım birazdan. Yemeklerimi çeksen daha güzel olur. Cheesecake de yaptım o kadar.
Tamam. Oraları çekeceğim.
Evet, tamam o zaman.
Bu da beslenme kulübü anladığım kadarıyla. Siz insanlara Ramazan için iftar menüleri.
İftar menüsü bir de tavsiyeler hazırladık.
Çok yararlı bir şey. Her gün farklı bir yemek düşünüyoruz çünkü.
Anneleri kurtaracak.
Aynen. Böyle iftar menüleri var.
8 birlik menü var işte. 8 diye biliyorum.
Çok güzel olmuş tasarımı.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Sonra Kızlar Kulübümüz var. Ben aynı zamanda bu kulüpte de gönüllüyüm arkadaşlar. Proje Fon Müdürü Başkanıyım. Selam ver.
Çok seviyorum kendisini.
Evet. Böyle bir kulüp.
Dermiş.
Böyle haksızlık yapma. Arka panoyu hazırlıyorlar. Kızlar ve Yeşilay el ele.
<laughs> Bugün ne yapacaksın?
Bugün hedefim 50 bin, 60 bin, 70 bine de çıkabilirsem en az 25 aileye yardım yapmayı düşünüyorum arkadaşlar.
Anladık.
Ramazan bereketli geçsin.
Evet, ben de bu yardım için
Patlatmayın şu balonları artık.
kurabiyeler yaptım. İnşallah onlar da satılır. İnsanlara ne anlatacaksın Kızılay'da?
Ben anlatmayacağım. O anlatacak.
Ne anlatacaksın Muhammed? Ne anlat?
Kızılay'ın yaptığı yardımları, bizim okulumuzda yaptığımız yardımları, daha önce yaptığımız kan bağışını, kermesimizi, kermeste nasıl bir aileye yardım yaptığımızı, sonra Kızılay'da mesela kan satan diyen, kan satıyor diyenler olacak.
Evet. Kan bağışlarının ne kadar işe yaradığını. Evet.
Onun için de Alo 168'den satmıyoruz bu arada.
Arkadaşlar vampirler yok zaten.
Yok öyle bir şey.
Kime satacağız kanı?
Ben verilen kanı sokak sokak gezip içmiyorum arkadaşlar.
<laughs> Evet. Evet. <laughs> Şişelere koyuyor.
Vampir değilim çok şükür.
Sonra burada kermes var. Yardım kermesi. Bakın baştan başlayalım. Bakalım. Cheesecake'ler var. Poğaçalar, kekler. Allah'ım canım çekiyor. Sarmalar, ekler.
Ekler, keklerimiz, kurabiyelerimiz, kukilerimiz, kuru yemişlerimiz, içeceklerimiz.
Oo. Şurada başka neler var? Oo, burada da bir şeyler var.
Şenlik.
Squid Game kurabiyeleri var. <laughs> Bileklikler var. Keşke mantarniçkalar olsaydı. Mart ayı geldi ya, insanlar alırdı. Sonra bunlar kitap ayraçı galiba.
Dediler bu arada değil mi? Biliyor musun? Martin çıkayı salalım dediler.
Sonra kağıt helvalar var, şekerler var. Sonra bir de burada macuncu abimiz var. O da TikTok yayını yapıyor. Birlikte yayın mı yapsak abiyle? <laughs> Macuncu abi.
Ayrı bir dert. Sarma ayrı bir dert.
Kolay gelsin abi. YouTube kanalıma el sallar mısın? <laughs> Merhaba.
Sen de bizimkilerle sağlar mısın?
<laughs>
O zaman YouTube kanalını söyle de seni takip etsinler. Şu an ne kadar var?
Zeynep Siviloğlu.
Şu an 1200 kişi var.
Tamam.
Bizi YouTube'dan biliyor musun?
Yok abi.
Benim de 1,5 milyon var YouTube'da.
Tamam. Sen ismini söyle, ben de takip edeyim.
Tamam.
Tamam. <laughs> Ben yine buradayım. <laughs> Şimdi beni şeyle gösterin. Şimdi ben şuradan kendimi alayım.
Bak bunu da yarım çeksin.
Çünkü bunlar hain. Uzatalım bunu. Biraz da bükelim. Bakın panoma.
Zeyno 2 saniye çıksana kanka.
Bir dakika bekle. Ya kanka azıcık şöyle kay, ben bunu kapak fotoğrafı yapacağım videoya.
Hepinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Tamam. Aradan alırım. Sonra bakın arkadaşlar, bu da eski şeyler gibi oldu. Selfie çubukları gibi. Kızılay yardım arabası getirdi.
Ramazan hatırası köşemizde çek.
Tamam. Kızılay yardım arabası getirdi. Yani ikram arabası getirdi. Kızılay gitti. Meyra gel.
Şurada 2 dakika ne var içinde soracağım. Hemen kaçıyorsun arkamdan.
Montun üstüne bir yelek giysen güzel olurdu aslında. Bakın şurada bir yeleğim var.
Ben ilk acil yardım adına çalışıyorum şu an.
Olabilir.
Kızılay adına değil. Tamam.
Bak onda da hilal var.
Tabii ki. Ne veriyorsunuz ya şey arabasında? Anlat bakalım.
Çorba var, kek var, meyve suyu var.
Tamam. Evet.
Kek çeşitlerimiz var. Üzümlü, çikolatalı ayrı ayrı. Meyve suyuyla da çeşitlerimiz var.
Tamam.
Çorbamız pişiyor. İnşallah sıcak sıcak ikram edeceğiz bu soğuk havaya nazaran.
Soğuk var yani.
İçimiz ısınsın.
Evet arkadaşlar çok soğuk. Yani stand açılacak hava değil şu an.
Aa söyle, en sıcak havayı seçtim.
<laughs> Tamam. Hadi. Tamam öyle işte.
Ben hepinizi çok seviyorum ya, bunu söylemiyorum.
Yalan söylüyor. Proje işin olunca gelme bana.
Bana
Proje işin olunca gelme bana.
benim grubumda ben mesaj yazıyorum, bana görüntü atıyor.
Hayır.
Sanırsın İngiliz prensesi.
Hayır ben sana yazmadım mı?
Sanırsın İngiliz prensesi.
Ben sana yazmadım mı? Gece 12'de yazdım ben sana.
Gece 12'de yazmış bana.
Gece 12'de ben buna video atıyorum.
Ben gibi müsait değilim.
Kurabiyeler güzel olmadı diye kenarını kesiyorum diye bana poş kapatmışsın diye. İnsanlar güzel kurabiye yesin istedim.
Evet, eli becerikli olmadığı için makasla kesti.
Hayır.
Hep dolandırıcılık.
Kanka ben onları hazır almıştım ya.
Hep dolandırıcılık.
Bak ben onları hazır almıştım ya. Ben onları kestim tamam mı? Ben onların o kadar büyüyeceğini bilmiyordum. Bunlar oldu ekmek gibi kocaman. Kukiler var ya kanka Starbucks'ta satılan. Onlar gibi büyüdü.
Evet, onlar gibi oluyor zaten o.
Ben bilmiyordum öyle olduğunu.
Ayrı ayrı koyuyorlar. Bir tepsiye 4 tane koyuyorlar. Benim arkadaşım hepsini bir tepsiye dizmiş.
Evet. Ondan sonra o yüzden ben hepsini kestim kenarlarından.
Sağlık olsun.
Olsun iyi.
Eline emeğine sağlık satılır.
Evet şimdi paramı ver. 160 liramı ver.
Fişini ver.
Verdim fişimi sabah sana.
Sen sabah ver. Ben paradan vereceğim. Cebinden vermedim. Bende de para yok.
Kanka normalde istemem de. Son hesabımda 11 lira, 11 lira para kaldı.
Sen Fenerbahçeli miydin Galatasaraylı mıydın?
Beşiktaş'ta.
Ağla, Beşiktaşlı macun yok. Fenerbahçeli macun yaptıracağım şimdi.
Tamam. Arkadaşlar benimkiler biraz çocuk gibi. Burası da hatıra köşesi. Ama bunu ters yazmışlar bak gözüm takılıyor ya. Neyse öyle işte. Devamını eğlenceli bir şey olursa çekerim sizde. Çekerim yine de araya koyarım yani. Bay bay. Arkadaşlar şimdi ben size kulüp standını göstereceğim. Böyle kayın birazcık arkadaşlarım. Şimdi bizim böyle QR kodlarımız var. Kulüp amblemimiz var. Sonra hala QR kodlarımız var. Burada da kulüp Instagram sayfalarımız var. Ondan sonra burada Elif'in çantasını alalım. Sabah katladığımız size gösterdim. Ramazan şenliği ile ilgili bilgilendirici kağıtlarımız var. İlk yardım çantamız var. Tansiyon aletimiz var. İsteyenlerden tansiyonu ölçeceğiz. Sonra böyle bir panomuz var. Bu pano büyük emek harcandı bu pano için. Böyle yaptığımız aktivitelerden fotoğraflarımız var. Böyle AFAD eğitiminden. Ondan sonra paramedikler gün pastamız var. Sempozyumumuzdan fotoğraflar var. Sonra böyle küçük küçük figürlerimiz var. Buraları doldurup tatlı görünmesi için. Böyle bir pano hazırladık ve böyle bir masamız var. El sallayın, el sallayın. Faruk el salla. Şunlar var ya bakın o kulübün içinde ben de varım. Bunlar beni sattılar. Aha. Meyra sen şimdi naneyi yemedin mi?
Beni niye sattın?
Yok, önlüğün yok.
Orada herkesin var sanki. Yok. Sen tansiyon ölçmeyi mi öğrendin sen?
Aa!
Bak seni. Ölçüyor musun? Kaç çıktı? Oy.
Lan.
Pardon, panoya yaslandım.
Kas.
Adam.
Ölmüyorum.
Tamam. Tansiyon ölçtük işte. Böyle de tansiyon ölçülüyor. Masayı dağınık bırakmışlar da bunları toplayacağım şimdi. Bunlarla video falan çekilmiyor. Bana bir sürü şey söyleyip duruyorlar. Vlog falan değil yani. Bu benim bildiğim dertlerme video. Olsun. Çok yoruldum ya. Acıktım da. Param yok ama. Fakirim ben. Zeynep.
Buraya kimse gelirse sigara içmek için falan oturtmayın, olur mu?
Tamam. Arkaya mı yollayalım?
Ya normalde orası sigara içme alanı değil ama işte oraya doğru yollayın. Burada durmasınlar.
Tamam. Of. Ben bir kayınbabama götürüp geliyorum.
Makaslarımız nerede?
Buradalar. Bir tanesinde genç doktorları almış galiba.
Tamam, teşekkür ederim. Ekmeği yok mu kıtır ekmek?
Benim.
Ah tamam. Ne olduğunu bilmiyorum kanka. İşte bak. Şimdi standın başında beni bıraktılar. Onlar diğer standlara gezmeye gittiler. Ben de bekliyorum öyle birileri gelsin diye ama kimse yok. Bir Allah'ın kulu yok yani. Size anlatayım. Biz standımızda dehidrasyon, hipotansiyon, hipertansiyon, hipoglisemi hakkında bilgiler vereceğiz. Size standım hakkında bilgi vereyim mi? Gelin. <laughs> Gelin. Sizi görmüyor zaten kamera, o beni görüyor şu an. Şimdi biz İlk Acil Yardım Kulübü olarak şöyle size broşür de vereyim. Dehidrasyon, hipoglisemi, hiperglisemi, hipoglisemi, hipertansiyon ve hipotansiyon hakkında bilgiler veriyoruz. Arkadaşlar bu kadardı. Teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz için kolay gelsin hepinize.
Vallahi ışık çok iyi.
Çek kameranı telefonunda. Çek kameranı. Şuradan kekin meyve suyumu verin. Açım ben. Şimdi ben olacağım hipoglisemi.
Bence bunu hak ediyorsun sen. Gel.
Dur.
Hayır gel.
Kanka dur şuraya yansın. Çek.
Bunu çıkartırsan da ağzına sıçarım.
Yıldızladılar beni. Tamam.
Arkadaşlar Yeryüzü Doktorları Kulübü'ne gidiyoruz şimdi. Defterde atıyorlarmış. Bakalım neler yapıyorlar. Ay çok güzel mi oldu? Merhaba.
Şeyden anlatamadım. Senin kanalın ne bu arada? Ben seni sabah da gördüm. Zeynep kanalı. Abone olun arkadaşlar.
Evet, çünkü abonem yok daha. Beni çağırıyorlar. Kalp aldım bakın. Ne oldu, fotoğraf almamış mı? Gidip kendin al. Ya tamam.
Vallahi çok hoşuma gitti.
Bakın böyle kalp yapmışlar ayraç şeklinde. Bakın yeryüzü doktorlarından defterimiz, Yeşilay'dan kalemimiz. Bir sürü şeyimiz var. Kızılay'ın arabasının içine gidiyoruz arkadaşlar. Ama bu arabanın içine girmeye yer yok. Tamam dur buradan çekelim. Tamam hallettim. Kanka ne bileyim arkasında bir şey vardı diye korktum. Size şimdi Kızılay'ın arabasının içini göster. Yardım arabasının içi yani yardım dedim çorba arabasının içi. Bakın burada tüpler, çorbalar var. Bu Kızılay gönüllüsü var. Gönüllü için de hediye geliyor. Ondan sonra bakın mikrodalga falan var. Böyle içi bayağı dolu ama çok sıkışık bir yer. Böyle bu da buradan yardım çorbaları dağıtıyor. Yani ikram çorbaları dağıtıyor.
Gel bana çorba koymaya yardım et.
Ben bunu çorba koyacağız. Kumandayla açtım.
Bunlar malzemeleri nereden alıyorlar abi?
Köyden geliyormuş, bizim köyden.
Hangi malzeme?
Şeyleri, tencere vesaire.
Ne yapacaksın?
Dolap.
Baban bağışta mı bulunacak?
Kanka şey yok mu?
Babandan bağışta mı bulunacaksın?
Tepsisi falan. Yok.
Yok mu?
Çok yanmaz. Sen bana sadece bardak al.
Elden ele çorba.
Baban bağışta mı bulunacak diyorum.
Abi bizim köyde 3-4 kilo tarhana yapıyoruz biz.
Bulunur abi.
Getireyim ben sana tarhana.
Zararayı sormuyor. Tencereleri soruyor. Babası o işi yapıyor ya.
Haberim yok.
Biz seninle sadece bir etkinlikte karşı karşıya geliyoruz. Ne zaman oturacağız beraber?
Evet. Hiç zannetmiyorum biliyor musun? Bize öyle bir şey yapmışlar ki ders programı. Ben eve bile gitmiyorum okulun günü.
Ay.
Pazartesi.
Meyra söyleseydim benimkini getirirdim.
Söyledin mi? Kapıya söyledin mi?
Kanka ben ilk acil yardım standında duracağım.
Tamam giy 2 dakika şuradasın giy.
Kapıya söyledin mi?
Allah Allah ya. Abi bütün kulüplere üye olmayacaktım ben.
Ya sen bir...
Böyle olmuyor mu?
Hayır bir de yönetimdesin.
Hiç sonra ama kanka ben kendi kulübümün de yönetimindeyim. Başkanlardan biriyim ben kendi kulübümde.
Başkan geldi.
Olmuyor. Bırakamam yani kulübümü.
Kanka ben şey yaptım. Şey yapayım ben de.
Bir sürü çorbamız var. Bakın şu anda Kızılay gönüllüsü oldum. Normalde Kızılay gönüllüsüyüm zaten. Kulüpte de aktif olarak başkanlık yapıyorum. Yani Proje Formül'ün başkanıyım da bugün kendi kulübümün etkinliği olarak olduğu için
Şöyle yapalım, ben yukarıya çıkayım, sen bana ver.
tamam. Bugün kendi kulübümün etkinliği olduğu için kendi kulübümün standında duruyorum. Ama olsun, Kızılay'a da yardım ederiz yani.
Çorba içer misiniz? YouTube kanalıma el salla hemen.
Peki
Şimdi arkadaşlar bu arkadaş Kızılay için reels çekmesi gerekiyor ama utandığı için söyleyemiyormuş. Söylersin. Şimdi ben kendi kulübümde görünmeseydim yardım ederdim sana Kızılay olarak. Bak şimdi diyeceksin ki hepinize merhaba arkadaşlar.
İşim bitti zaten.
Ben Genç Kızlar Kulübü'nden Sude. Biz de Ramazan Şenliği etkinliğinde stand açtık. Hepinizi standımıza bekleriz. Bu kadar. Bu kadar. Bakın size bu açıdan etrafı göstereyim. Böyle stand çadırlarımız var. Auditoriumun önündeyiz. Şurada Kızılay ikram arabamız var. Burada hatıra yerimiz var. Böyle güzel bir şenlik yaptık arkadaşlar. Squid Game kurabiyesinde kare çıktı.
Evet. Aa, böyle mi?
Bakalım.
Hiç kırılmıyor. Hiçbir şey de olmuyor.
Yala kurdanın ucuna. <laughs> Çakmak vereyim ısıt. <laughs>
Ben de çakmak var. Çakmak yaksanıza. Ne kağıt ama bu. Yanar mı?
Evet. Onlar iğneyle yapıyorlardı.
Şeyim çakmak yanımda değil.
Arkadaşlar yapamazsa ölecek. Silahımız var mı?
Olmuyor.
Yoktur, ben yapayım.
Olmuyor.
Tamam bey. Hadi yapabilirsin.
Ya çok heveslenmiştim. Neden olmuyor?
Ama o şekerler çok kalın.
Sembolik gibi bir şey sanki.
Çok kalın o şekerler. Kürdan kırıldı, şeker kırılmıyor. Bakın etrafı tekrar göstereyim. Uhuhu. Böyle dövmesi çok zevkli he. Bu kadar. Abi fenomen abi yakaladık sonunda. Abi seni boş yakaladık sonunda ya. Hani el sallayacaktım videoya, el salla.
El sallarız, videoda çekeriz, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, bizi takip edenler, kanalınızın ismi neydi?
Evet. Zeynep Siviloğlu kanalımın adı.
Kim?
Zeynep Siviloğlu.
Duymadım.
Zeynep Siviloğlu.
He, Zeynep Siviloğlu. Onu da takip edebilirsiniz.
Evet. Evet, senin kanalın adı ne abi?
Ben de Elit Macuncu.
Evet. Abin çok takipçisi var.
Yok.
Yeni takipçiler olsun. Edin, hepiniz takip edin abi. Güzel macunlar yapıyor burada, rengarenk. Abi keşke bir tane de siyah yapsaydım. Beşiktaş'ta macun yapardık ya.
Karadük yapacağız.
Tamam. Merhaba arkadaşlar. Abi takip edin, kalp atın abiye. Bir sürü şeyler atın. <laughs> Evet.
Evet, doğru söylüyorsun. Sen ne dersen odur.
Burada abi yayın yapıyor. Burada.
Evet, yayın yapıyoruz.
Evet.
Dileniyoruz. Biz sanal dilenciyiz arkadaşlar.
<laughs> Abi ünlü. Sanal dilenci değilsin abi.
Kim dedi ben ünlü?
Bence sen çok ünlüsün. Sesin falan, yelek çok iyi yani.
Ne diyor, ne diyor, duyuyor musun?
Bir sürü takipçisi var.
Evet.
Gördün mü?
Teşekkür ederim.
Benim bir tane abonem yok. Bir tane.
Bende 1 milyon 200 küsür bin abone var.
200 küsürü bana ver ya.
Tamam, notere gidelim.
Tamam.
Tamam.
<laughs> Arkadaşlar abi hediye falan atın ya. Bakın biz macun alıyoruz. Siz de hediye atın oradan. Belki macun yollar size. Değil mi abi?
Sen öyle diyorsan öyledir.
Tamam.
Senin lafının üstüne laf yok.
Tamam. <laughs> Görüşürüz.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Bana da güzel bir hediye yap ya.
<laughs> Evet abi, bu abi ünlü macuncu arkadaşlar. YouTube'da 1,5 milyon takipçisi var kendisinin. İsmi söyledi az önce. Bakarsınız. Kanka. Arkadaşlar ısıtıcının başındayız. Çünkü hava çok soğuk. Bir de ben telefonumu şarj ediyorum. Sandalye olmadığı için bu bacağıma oturuyor. Böyle güzel anılar. İlk abonemi kazandım. Bu abone oldu. Az önce bir abone daha kazandım.
Beğeni de attım. Siz de yorum varsa beğeni artı abone olabilirsiniz.
Burada. Evet. Az önce bir kişi daha abone oldu. Reklamımı yaptım biraz. Videolar çektim bir sürü. Siz de abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar mescide hediye bırakmışlar. Bakalım neler bırakmışlar. Ben biraz absürt kaçacağım mescide galiba ama olsun. Bakalım Ramazan şenliğine. Bitmiş mi karnı? Aldık arkadaşlar. Namaz çizelgeleri var. Sonra şeyler var. Bakın mescidin içini göstereyim size. Işıklandırmışlar. Çok güzel olmuş. Dur böyle gel. Bu tarafıma gel. Yok yok. Böyle ışıklandırmışlar. Çok güzel olmuş mescidin içi. Okul süsleme konusunda çok iyi ya. Ben seviyorum bu okul süsleme olaylarını. Bakın burada Kızılay'ımızın şeyini buldum. Başkanı, eski başkanı mı? Eski başkanı. Şurada görünüyor mu? Dur. Aha burada. Eski başkanımız selam söyle. Evet. Ne demen gerekiyor şu an? Abone olun. Like atın. Yorum yapın. <laughs> Kaydetmeyi unutmayın. Evet. Böyle herkese söyleyeceğim abone oldursunlar. <laughs> Hediyeleri yakaladık. Gitmeden aldık. Az hediye koymuşlar. Bir sürü çizelge koymuşlar. Hepsinden aldık. El salla Muhammed. <laughs> Birilerine çarpacaktık az kalsın ya. Size şimdi bunları göstereceğim. Bekleyin. Bakın bakın benim neyim var. Bak buldum. Aldım. Bakalım neler vermişler. Önce sizlere çizelgeleri göstereceğim. Bakın. Kaza namazı çetelesi var. 2 tane.
Artık ben namazlarımı kılabilirim.
Sonra Ramazan'da zincir kırma. Bakın. Kur'an-ı Kerim okuma, teravih namazı falan. Onlar var. Sonra Ramazan çizelgesi var. Bir aylık takvim.
Ben bunun içinde ne var çok merak ettim.
Zeyno harbi açsana, merak ettim.
Ucundan bakacağım.
Sonra içinde zikirmatik var bir tane.
Aa.
Benim annem
Ve galiba kandil şekeri gibi bir şey var. Evet bak şimdi şekerin içine bakalım ne var. Aa, lokum var. Ben kandil şekeri gibi bir şey zannettim. Sen de yiyecek misin?
Kanka ben sevmiyorum.
Ay ben kediden korkmam ki. Lokum yer misin? Yemez. Yasak ona.
Stand. Arkadaşlar kermesimiz var. Kızılay kermesi. Buradan toplanan yardımlarla yardım muhtaç insanlara market kartı alacağız. El salla kanalı var. Abone olun de. Abone olun.
Abone olun.
Videoları beğenin de.
Para vermiyorlar bize.
Videoları da beğenin de.
Videoları da beğenin.
Evet.
Abone olup videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Videoları beğenin. Evet. Abone olun, videoları beğenin, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.